Merhaba. Yeni bir soru-cevap yayınında birlikteyiz. Bu hafta on beş Temmuz'u konuşalım. Neden? Son Cuma hutbesinde yine on beş Temmuz'dan bahsedildi. Ve İstanbul'un fethi, Malazgirt, Çanakkale, Kurtuluş Savaşı bunlara eşdeğer yine bir olay olarak zikredildi. Gençlik üzerinden zannediyorum Boğaziçi'ndeki eylemden yola çıkarak gençlere yani bir mesaj e, verme ihtiyacı duydular ama bu Cuma hutbesi sadece Cuma'ya giden gençlere sesleniyor ama Cuma'ya gidemeyen, gitmeyen gençlere e, bu Cuma hutbesine ulaşma imkanı yok. Artı burada verilen mesaj, verilmek istenen mesaj e, ne kadar yerini buluyor, ne kadar isabetli, bu da ayrıca tartışılması gereken bir şey. Ki esasen on beş Temmuz olayını Türkiye hala tartışabilmiş değil. Yani oradan girmek lazım mevzuya. on beş Temmuz gecesi yaşanan olay, o günkü Başbakan Binali Yıldırım'ın ifadesiyle bir kalkışmaydı. Ve bu kalkışma Cumhurbaşkanı'nın çağrısıyla e, sokaklara, meydanlara çıkan halkın tankların önüne çıkmasıyla e, bastırıldı diyelim. Ve bu kalkışmaya taraf olan, bu kalkışmayı destekleyen kimse yok Türkiye'de. Meclisteki partilerin tamamı bu olayı lanetlediler. H D P dahil. Ve e, bu olaydan hemen sonra tertiplenen Yenikapı mitinginde H D P dışlanmak suretiyle e, bir e, muhalefetin de tamamen iştirakiyle H D P hariç bir mesaj verildi yine. Ve bu olaya karşı bütün milletimizin, bütün toplumun bir duruşu, bir itirazının ifadesi olarak tarihe geçti. Yenikapı ruhu deniyordu o zaman. Şimdi burada yapılması gereken şey, bu olay sonrasında demokrasiye hedef alan, hukuk devletine hedef alan bu kalkışma sonrasında demokrasiyi tahkim edecek, hukuk devletini daha da güçlendirecek tedbirlerin alınmasıydı, politikaların uygulanmasıydı hep birlikte. Hatta bu son günlerde seslendirilen yeni anayasa teklifinin aslında o zaman gündeme getirilmesi gerekiyordu. En doğru zaman o zamandı.
Demokrasiyi darbe anayasasının gölgesinden kurtaracak gerçek anlamda sivil demokratik bir anayasayı ikame etmenin en doğru zamanı o zamandı. Bunun yanında darbeyle ve darbecilerle, darbecilikle, darbeci zihniyetle mücadelenin ve o zihniyeti etkisiz kılmanın bütün altyapısını oluşturmak üzere o zamanki dayanışmanın böyle bir eylem planına kanalize edilmesi gerekirdi. Ama bu yapılmadı. Tam tersine on beş Temmuz'dan beş gün sonra yirmi Temmuz olağanüstü hal ilan edildi. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin askıya alındığı tüm dünyaya, Avrupa'ya deklare edildi. Ondan sonra Türkiye demokrasiden ve hukuk devletinden çok çok uzaklaştığı bir sürece girdi. Peş peşe çıkarılan K H K'larla çok ağır hukuk ihlallerine imza atıldı. Çok yoğun mağduriyetlere sebebiyet verildi. Darbecilerle mücadele gerekçesiyle darbeyle de terörle de hiç ilgisi olmayan birçok insana üzerine gidildi. Şimdi burada on beş Temmuz gecesi o Cumhurbaşkanı'nın çağrısıyla meydanlara dökülen halkın talebi, niyeti, maksadı demokrasiyi savunmaktı bu kalkışma hareketine karşı. Ve bunların içerisinde çok farklı siyasi görüşlere sahip olan, farklı siyasi tercihlere sahip olan, farklı dünya görüşlerine sahip olan insanlar da vardı. Ve bu bir topyekün dayanışmaydı. Bağımsız Milletvekili Cihangir İslam'ın dediği gibi halkın on beş Temmuz'u buydu. Ama öbür tarafta bir de bu on beş Temmuz'u kendi iktidarını muhkemleştirmek, güvenceye almak ve Türkiye'yi O H A L rejimi ve peşinden bir tek adam rejimine götürmek isteyen bir anlayışın on beş Temmuz'da var. Bu iki bakış açısı birbirinden tamamen farklı. Ve kendi projeleri için on beş Temmuz'u kullanan anlayış on beş Temmuz istismarı yapıyor işin gerçeği.
Ve on beş Temmuz'u kullanarak tek adam rejimini Türkiye'nin başına getirmek suretiyle kuvvetler ayrılığını ortadan kaldıran, yargı bağımsızlığını, tarafsızlığını işlemez hale getiren ve son Boğaziçi olayında görüldüğü gibi üniversitelerde kendisine biat ettirme noktasında hiç muhalefete tahammül edemeden kafasındaki projeyi dayatan, basını, medyayı tamamen kendisine bağlayan, sivil toplum örgütlerini kendisine bağlayan bir anlayış. Böyle bir anlayış şimdi Türkiye'ye getirdiği yer işte meydanda. Hukuk devletinden, demokrasiden çok uzaklaşan, hak ve hürriyetlerin güvence altında olmaktan çıktığı ve e, kimsenin kendisinden emin olamadığı, geleceğinden emin olamadığı bir Türkiye manzarası. Ve bu durum ekonomiyi de çok olumsuz etkiledi. Zaten çok söylendi, çok söylenmeye devam ediliyor. Hukuk güvenliğinin olmadığı yerde ekonomi de kendisini güvencede hissetmez. Yatırımcı hukuk güvenliğinin olmadığı bir yere yatırım yapmaz. Hem yerli yatırımcı hem yabancı yatırımcı. Türkiye'nin ekonomik anlamda karşı karşıya olduğu sıkıntı bu şu anda. İşte güya bunu bertaraf etmek için bir takım reformlardan falan bahsediliyor. Aylardır konuşulan bir şey bu. Ocak dediler, geçti, gene bir şey yok. Şimdi Şubat'ta gündeme gelmesi bekleniyor. Ama bundan beklentileri karşılayacak bir neticenin çıkıp çıkmayacağı hala meçhul. Bir taraftan bunlardan bahsediliyor, öbür taraftan Boğaziçi olayında izlenen tavır ortada. Anayasa Mahkemesi kararlarını hala uygulamayan, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını hala uygulamayan, bunlara direnen bir anlayış. Bunlarla siz hangi reformu yapacaksınız böyle bir anlayışla? Ve on beş Temmuz olayı hala karanlıkta. on beş Temmuz'un arka planını hala bilmiyoruz. on beş Temmuz gecesi atılan bombalar, sıkılan kurşunlar ve bunlara hedef olan insanlar, askerlerimiz, polislerimiz, siviller. Ve burada ifade edilen bir şey var, gözden kaçırılan bir şey var. O gece bu bombalarla, mermilerle can veren, şehit olan insanların otopsileri neden yapılmadı? Neden buna müsaade edilmedi?
Cevap verilmesi gereken en önemli sorulardan birisi bu. İkinci olarak o gecenin iki kilit ismi, o günkü Genelkurmay Başkanı, şimdiki Milli Savunma Bakanı ve halen görevine devam etmekte olan MİT Müsteşarı, Meclisin kurduğu on beş Temmuz Araştırma Komisyonu'na neden gidip ifade vermediler, sorularına doğrudan cevap vermediler, yazılı bilgiler vermekle iktifa ettiler. Niye konuşmadılar? Niye onların sorularına muhatap olmaktan kaçındılar? Ve bugün meclis bir araştırma komisyonu kurmuş olmasına rağmen komisyon aylarca üzerinde çalışmasına rağmen, yıllarca üzerinde çalışmasına rağmen ortaya koyduğu rapor şu anda yok hükmünde. Meclis başkanına sorulduğu zaman böyle bir rapor yok cevabı alınıyor. Neden? Çünkü tekemmül etmemiş. Muhalefetin itiraz şerhleri var. Ve resmi bir rapor haline gelmemiş. Gerekçe bu. Ve meclis kendisini bombalayan, kendisini hedef yapan bir kalkışmayı aydınlatmayı başaramamış durumda. Şimdi bunun üzerine başka bir şey söylemeye gerek var mı? Hep tek taraflı bilgilendirmelerle olay bir şekilde getirilmeye çalışılıyor ve onun üzerinden bir takım politikalar yürütülüyor, bir takım baskı politikaları yürütülüyor. Ama esas başta söylediğimiz esas yapılması gereken şey yapılmadığı için Türkiye giderek büyüyen bir sıkıntının içerisine sürüklenmiş durumda. Aynı şeyi tekrarlayarak bağlayalım. Eğer iktidar on beş Temmuz kalkışmasından, fitnesinden sonra bu olayın arka planını aydınlatmak için elindeki bütün imkanları kullansaydı ve söylediğimiz üzere demokrasi, hukuk devletini güvence altına almak için muhalefetle birlikte o günkü dayanışma ortamını çok iyi değerlendirerek anayasadan başlayarak çok sağlam bir altyapı kurma iradesi gösterebilmiş ve bu tercihi yapabilmiş olsaydı bugün Türkiye bu halde olmazdı. Ama iktidar bunu tercih etmedi ve tamamen kendi istediği istikamette herkesin davranmasını, o istikamette fikir sahibi olmasını tercih etti. Böyle bir dayatmayı tercih etti. Ve bunun sonucunda Geldiğimiz yer Türkiye'nin tek adam rejimiyle yönetildiği demokrasi ve hukuk devleti kriterlerinden çok çok uzaklaşmış bir ülke. Bunun her alandaki faturalarını ödüyoruz, ödemeye devam ediyoruz ve bu fatura gittikçe ağırlaşıyor. Şöyle bağlayalım, artık bu istismar bitmeli. on beş Temmuz istismarının artık geri tepmeye başladığı bir noktadayız. Toplum bu olayın artık arka planını sorgulamaya başlıyor. Onun için e, bu hadisenin hukuk ve demokrasi içerisinde aydınlatılması, arka planının açıklığa kavuşturulması Türkiye için kaçınılmaz bir zarurettir. Daha fazla ertelenemez bir zarurettir. Darbecilerle hesaplaşmayı yapalım. Bu hesaplaşma zaten devam ediyor ama bunlara baskı altında işleyen bir yargı imajının gölgesi düşmüş durumda. Bu gölge düşmemeliydi. Bağımsız yargının işlemesine fırsat, imkan verilmiş olsaydı bu süreç çok, çok daha sağlıklı bir şekilde yürür ve çok daha doğru ve tatminkar sonuçlara ulaşabilirdi. Ama buna da gölge düşürüldüğü için e, içinden çıkılması çok zor bir hale gelindi. Buradan nasıl çıkacağız? Buradan demokrasiyi işleterek, hukuk devletinin kurallarına uyarak ancak çıkabiliriz. Hukuka dönerek çıkabiliriz. Bunun öneminin idraki içerisinde olmalı herkes ve Türkiye'nin on beş Temmuz'dan doğru dersleri çıkararak bu tarz olayların bir daha meydana gelmeyeceği bir, gelemeyeceği bir sağlam demokrasi ve hukuk altyapısını kurabilmesi lazım. Bu da bu sistemle mümkün değil. Bu sistemin yine demokrasi içerisinde bertaraf edilmesi ve Türkiye'nin her meselesini demokratik ortamda hukuk devletinin kriterlerine uygun şekilde tartışabileceği bir yapıya kavuşabilmesi çok önemli ve acil bir ihtiyacıdır.
Bu iş böyle gitmemeli sonuç olarak. Buna artık bir nokta koyalım toplum olarak ve bu olayı objektif bir şekilde olgulara dayalı olarak, gerçek bilgilere dayalı olarak ve hukukun temel prensiplerinin işlediği bir mekanizma içerisinde neticeye bağlayalım, aydınlatalım, istismarı bitirelim ve demokrasinin, hukuk devletinin önünü açarak Türkiye'yi sağlıklı bir yola, sağlıklı bir mecraya götürelim diyerek bu yayınımızı tamamlayalım. Ee, bu yayınlar e, on altıda her pazar yapılıyor. Takipçilerimiz biliyorlar. Yeni takip edenler açısından bu bilgiyi tekrarlayalım. Yorumlarınızı, katkılarınızı, sorularınızı bu yayının kaydının altındaki yorumlar bölümüne yazabileceğiniz gibi Facebook, Twitter, Instagram hesaplarımıza mesaj olarak da gönderebilirsiniz. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.